Selamlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Dust iki'de terör estirmeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Ama önce polislerin arasına sızdık.
<laughs> Tamam.
Devletten bilgi alıp sonra arkadaşlar B B'ye niye gelmiyorsunuz?
Hadi bakalım.
Ben geleceğim, sakin ol.
Güzel bir oyun olsun.
B gelecekler muhtemelen.
B ya da
B geldi.
Short, short.
short girdi.
Bomba be. Murat sana geçti.
Ya hadi o tek kalmış.
İki baba short var daha.
Ama malsınız ha.
Şorttakini aldım.
B B son adam B. Alişo sana güveniyorum. Çöz Alişo. Muhammed teklerimi gördün mü?
Görmedim Murat, ben de çatışıyorum.
Ayıp sana be. İzlersin.
Oğlum sabahtandır moralim sikildi amına koyayım ya.
Niye, ne oldu?
Hayır, hayırdır inşallah.
Yarak yarak kaybediyoruz amına koyayım. Nova ikiye düştüm gene.
Tamam ciddi.
Kral sen keyfine bak şimdi.
Ha.
Şimdi o Nova üç olur.
Bana P iki yüz elli atabilir misin İko baba?
Avel misin Ural? Biri mide yakın olsun, biri mide yakın olsun.
Short.
Ben tek B'ye gideceğim, tamam mı?
Short bakıyorum.
Ben mid bakıyorum Murat gel.
Kral her zamanki yerine ya da Aliş. Her zamanki yerinize. Orada kal, tamam mı?
Short geçiyor, short.
Love altmış sekiz yedi.
Geç. Geçti mi short hepsi yoksa B kalayım mı?
Lower'a dönüyorlar, lower'a dönüyorlar.
Geçti geçti.
Tamam dönsünler.
altmış sekiz yemiş İko.
Ya da yok, short'tadırlar, short'tadırlar aynen.
Ne?
Short'tadırlar.
O baba aldı bir tane, İko aldı bir tane.
Helal.
Yardım yardım bomba bende.
İko altmış sekiz.
Pardon, özür dilerim ya.
Ali iş.
Beyler yardım.
Üçü birden geldi. Birini al.
Bomba double door'a.
Süpersin Murat.
Long'a git Muri.
Şuradan bastır sen. Ama çok.
Ali Şoç'u gösterme, hiç gösterme. Bomba nerede oğlum?
Bomba nerede?
Bomba orada değil.
Süpersin.
Long kapı önü long.
Hadi size beyler.
Short'tan geliyor ha.
Biliyorum ses aldım.
Tamam. Ses aldın mı, emin misin?
He sağdadır.
Vural bombası zaten. Muro şorta bak. Murat şorta bak, oraya bakman anlamsızdır amına koyayım.
Ama Muhammed altı canı var yani. Ona sprey attan sonra bana da söylüyorum yani.
Ali İmran pusmuş amına koyayım. Bir dur sakin oyna.
Pusmadım. Hepsi tamam.
Nice.
Bu kadar.
Süpersin.
Bu ona vurdum ha. Asist vermedi. Niko neredesin Niko?
Hiko short bakabilir misin?
Çalış bana avuk atsana ya.
Atma atma. Abi bekle, ne alıyorsun hemen? Sana söylemiyorlar, kendi üzerine alıyorsun hemen.
A W P var.
A'ya bakıyorum ben ha.
Muhammed sen ben tam sen B'de kal, ben yakın oynayacağım.
Longa bak Vural.
Muhammed dikkatli ol.
iki.
Adam şeyde B'de. A W P'dir.
Tamam gösterme, bırak girsinler. Bırak girsinler.
Gelelim mi?
Muhammed. Muhammed çok sattın yani. Ben çatışıyorum.
Aferin. Üçünüz de buradan gidin. Aferin size amına koyayım.
Beyler.
Mükemmel oynuyorsunuz ha.
Ural bir tane daha gelecek. Ural yakın gelecekler.
Window.
Ural avel öyle bir şey yok.
Diğeri window.
Tamam çöz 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 çöz.
Helal.
Kitiniz var, kitiniz var, sakin.
Çöz. Helal İko.
Baba A W P aldı. Baba A'ya bakacak.
<laughs> Tamam.
Hiko A W P'mi alırım.
Ha, ne alırsın? Baş.
Ne alırsın?
Oğlum iki kişi aldım lan.
Alişo at lan Alişo. Alişo Alişo.
İki, iki kişi aldım lan.
Aliş.
İbnelik yapmayın. Aliş.
Ne?
At B'ye gideceğim.
Aliş. A W P'mi ver. Ya ibnesiniz amına koyayım.
Ya boş yapma Ural'lo.
Tam bana silah atın. Silah atın.
Param var geri zekalı.
üç bin iki yüz var mal.
Hiko B dört iki atsana.
İko B dört iki at ona İko.
Hiko B dört iki at. Hiko B dört iki at.
B dört iki at.
Hiko. Yapmayın amına koyayım ya.
Yetmiyor yetmiyor.
Ekipman çekmedim yarram.
At diyorsa boş söylemiyoruz geri zekalı ya.
Buraya atsana da.
Sen longa bak.
Ekipmansız çektim Amuri.
İko'ya söyle, bana söyleme.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak.
Short geçmiş olabilir ha. Geç kaldım gibi.
Aliş.
Short bak short. Short bak sen.
Short bakıyorum.
Tamam.
Long var bir tane.
Aliş A geliyor mu?
Long var bir tane.
Bir tane mi dönelim mi?
Bir tane.
Lower var, short geliyorlar.
Short girdi bir tane. Short girdi bir tane ha.
Ananı sikeyim.
Aliş oradan kalk Aliş. Mermi sıyırsa öleceksin amına koyayım.
Son adam kalmış, son adam.
Short aldım iki.
Short son bir tane daha var, onu da al, onu da al.
Biri daha var, o da short. Ben açılacağım ona, sen arkada beni koru.
Bekle ona bomba salacağım. Bekle bekle Mao gitme Mao gitme bekle Mehmet. Bo can yemiş benden. Adam orada şu an ecel telleri döküyor ha. Biliyorum yemiş de.
Süpersin.
Alma alma.
Var mı droplayabilecek?
Ural niye ölüyorsun oğlum?
Ben ben
İko B dört attınız mı? Bekle attınız mı? Bekle bekle. Tamam mükemmel.
attım.
Mükemmel.
Eyvallah Aliş.
Her zamanki yere long'a gitsen ben A'ya bakıyorum.
Long'um
Bakan var iki tane.
Tamam Ali.
Sana atacaksın.
double door ses aldım. Bir ya da iki.
Mid de var, mid de var. Muhammed B dikkat, lower'a biri girdi.
Süpersin Aliş. Al.
Full long. Full.
Muhammed gel.
İko.
Aliş.
Açık oynama İko. Yapma bunu.
Bro ben short gidiyorum.
A P
Oğlum ya ben sandım sen ölmemişsin. Şeyin yanlış gözüküyor.
Tamam tamam.
Benim hatam ya.
Nice. Tamam. Ural gösterme.
Tamam bırakın adam gelsin.
Benim hatam ya.
Ural gösterme.
Tamam canım tamam anladık seni atan uzatma.
Double door pussana. Arka arka tarafa pus.
Muro sen be git.
Nice.
Süpersiniz.
Bomba bizde oğlum, niye bekliyoruz Muhammed? Kurban. Bir şökeleş alayım sana.
Bomba nerede?
Baksana üç, dört, beş,
Almadım.
Neyse.
altı, yedi.
İko A P aldım.
Bakan yok.
Long'a bakan var mı? Ural long.
Ural gitsene Ural. Ural. Git buradan.
Oğlum mid bakıyorum.
Bak aptal ben buradayım ben.
Geldi.
Bir susun ses alamıyoruz o.
Nerededirler? Hepsi midir ha?
Bir tane long amına koyayım.
Lower var mı Murat?
Short var bir tane.
Short bir tane girdi. Vuramadım onu. Short bir tane var. Muhammed B kal, Muhammed B kal.
Short öldü.
Muhammed B girmiş bak, B kal değil mi?
Nice.
Geldi.
B girmedi.
B dönelim mi?
Bir dön dön dön. Middle var.
Bro mid de gelmiş. Bro mid geldi.
E Muhammed sana B çıkma diyoruz. B çıkıyorsun.
Ulan amına kodum diyorlar A gelmiş. Ben dedim sizin gelmez.
Bir A bir dedi, A bir dedi.
Ben tam çıktım adam geldi.
A bir long dedi değil mi?
Tamam amına koyayım, bekledim bekledim gelmedi. Ben de çıkacağım Murat. Boş yapma amına koyayım.
Çıkın. Çıktın el gitti Muhammed.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Gitsin Murat, ne olacak amına koyayım?
Sakin olun lo. Moral bozmayın.
Boş yapmayın tamam amına koyayım.
Gitme gitme, nereye gidiyorsun, gitme. Gitme, sevle keleşi sevle.
A P'ni al sevle.
Keleşi sevle keleşi. Ne alırsın onu? Adamların
Soldaki arabaya girsene. Bak solda bir tane araba var.
Adamlar oradan çıkacak, onları öldürürsün. Aynen oradan. Ne yapıyorsun oğlum?
Adamlar gelebilir oradan.
Niye gelmesinler oğlum? Gelecekler, çıkacaklar oradan. Çift tık yap.
C T gitmişlerdir.
beş bir beyler hadi. Böyle ne yapıyoruz? Paramız var.
Niko bekle.
Var.
E valla yanlış anlama da.
A gidiyorum ben.
Sende niye silah yok oğlum?
Tamam ben ben gidiyorum. Şu smoke olan var mı buraya?
Yok valla.
İki kişi bakıyor. Bir tane sağ, bir tane sol.
Sol tek bakıyor şu an.
Sağ da vardı.
Tamam o gitti. B'ye gidiyorlar.
Long var. Long turlar. Dönün longa.
Bomba short düşmüş.
Bomba düşmüş oğlum, hayırdır?
Tamam.
Bakıyorum ben oraya. E, Aliş keşke B'den çıkmasın. Arkalasa beni ne yapacağım?
Niko açıkta durma.
Bombaya doğru gidiyorum şu an.
Niko açıkta durma, geliyorlar buraya sanki.
Aliş'e sana deniyor ha.
T-base. T-base.
T-Base iki tane var ha.
Arkada amına koyayım.
Oğlum mal mal bomba orada. Oğlum bırak ya ben o siktir git lo. Neredeler diyorsun? Short'ta diyoruz amına koyayım. Nereye gidiyorsun? Sen şu an orada ne işin var? Senin şu an orada ne işin var? Çok merak ediyorum. Ne yapacaksın mesela? Short amına koyayım neredeler?
Sana geliyor.
Bomba orada düştü ya B ya A gidecekler.
Helal be.
Bunun arkası nerede amına koyayım?
Piko droplayabilir misin bir şey?
B kimse gelmesin tamam mı? Ben tek kalayım orada. Elimde A P var zaten. Alişe git short'tan şeye baksana. Tam ben gidiyorum.
Sessiz Muro sessiz.
Buraya gösterme.
Long'da ses var.
Short dikkat.
Long geliyorlar.
Long geliyorlar aynen.
Nice. Tibiz var mı hala?
Var hala var. Geri zekalı hala T diyor.
Gidiyorum ona.
Git.
Long'u yaktı.
Mükemmelsin Muhammed.
Süpersin Muhammed.
Helal olsun.
Telefona odaklan.
Ya top mid.
Ya amına koyayım adam pusmuş ya. Long'dadır ikisi de.
Yerimi koruyorum.
Diğeri de bu taraftadır.
Gördün adamı.
Alp senin kapının arkasına geçiş gitme oraya.
Aliş gitme dedik kurban.
kırk beş yedi.
Adam geçti ya, B geçiyor. Piko sen orada kal, Ural sen B dön.
Ural dön, Ural bıçakla git, bıçakla arkada seni öldürsünler. Ural geri zekalı. Bıçakla koşmak nedir?
B döndü dediniz amına koyayım.
Bıçakla koşmak nedir oğlum?
B döndü ha.
Dön, bekle daha belli değil.
Dönmedi. Bek.
Dönmedi, dönmeyecek de zamanı yetmiyor çünkü.
Dursun öyle. Şorttan gelebilir. Ha, öyle bakma. İki tarafa gösterme.
Tamam gösterme, geri çık, geri çık, geri çık.
Sağ.
Mükemmel.
Nice.
Süper.
Ural. Elinde bıçakla koşma canım.
Ha. Tamam abi kızma.
Yani bellidir adam orada pusacağı ha. Kurnazca pusuyor o. İkbal'i de öyle öldürdü.
Droplayabilirim ha.
Dropla. Beni yani.
Oğlum işaretlemeyin ama.
Sikeceğim, kim yapıyor?
Ya bırak beni lo.
A P geldi sanki.
Soruyorum ben.
Nice.
Bomba short.
Aş. Mid altmış dört demiş.
Tamam.
Mid altmış dört demiş.
Ben arkalayacağım.
Çok gösterme Ural, gösterme. Mükemmelsin. Helal helal lan sana. A W P salsanıza. A W P demiş, tamam. Tamam, mükemmelsiniz. Ee, bana A W P dropla, bir dakika bir dakika, tamam tamam. Droplamayın bana bir şey. Ee, mid smoke alsana Aliş. Aliş mükemmelsin. Ural keleşi versen Ural. Ural Ural. Helal. Mid smoke'unu at. Mükemmelsin Aliş. Aliş o short'a baksana. A U G var ya, A U G mu var sende? Yok A U G yok, tamam gel gel tamam. Gençler short'tan haberimiz yok, haberiniz olsun.
Short bir düştü.
Bir tane top mid gibi bir şey var. A P.
Sessiz.
Tamam tamam tamam.
Long var.
Tamam.
A W P var midde iki tane.
Tamam bırak gelsin de, bırak gelsin de short'a.
Bomba bende.
Yakın geliyor Murat sağında.
Bir diğeri A W P.
Mükemmel inf mü mükemmel info Aliş.
Bomba bende, bana gelin.
Geliyorum sana.
Helal lan sana.
Ses çıkartma, ses çıkartma. O maviye geç.
Gelip beni buslasana.
Öyle gidersen öyle seni sikerler yani. Yanlış anlama da.
Boş yapma oğlum, sana porselen takmışlar.
Sessiz, sessiz.
<laughs>
Adam geliyor, ben de göstermiyorum Aliş.
Yemin ederim ödüm koptu.
Alişo.
Alişa. Efendim?
Aliş A W P alırım ha.
Infon mükemmel lan.
Ne demek?
Var var param var, şaka yap.
Helal olsun. Alişo. At bana, at babaya, at babaya.
Attım arka bir yerlere.
At bana A W P alsana. At bana kendine A W P al.
Sağda.
At bana, at bana kendine A W P al bak.
B.
Short da var bir tane.
Lower geçtiler. Lower geçen var.
Bir tane short var, bir tane lower var.
Short'a bir tane çıktı, haberin olsun.
Bomba bende.
Nerede?
Mid'de. Benim kapımın önünde. Aa, diğer tarafta değil yani, bizim tarafta.
Geliyorum.
Short geldi.
Tamam gelsin gelsin.
Geri çıktı.
Geliyorum.
Geri çıktı.
Tamam gelsin gelsin. Gelsin baba gelsin. Alişo git Alişo. Burası bende.
Of be, yanlış silah elime geldi. Bomba. Short at.
Biliyorum.
Nice.
Süpersiniz be.
Ural bekle Ural.
Aliş droplasana.
Ben attım.
Paramız çok ya.
Smoke size bırak. Bir tane ortaya yakın bir yerde. Ortaya az biraz solunda.
Vural atacağım flash'ı sikeyim senin ama.
At o flash. Long'u niye
Short var ha, ben bakamıyorum, canım az, haberiniz olsun. Short geçecekler. Mid gelseler bende. Short'a dikkat.
Öldü bir tane be.
Mükemmel.
Short geçti.
Aynen geçti.
Nice.
Bir, bir canım adam orada. Adam
Nerede?
Nerede?
orada.
Long'da? Long'da mıdır?
Aynen aynen. T'de B.
Helal Ural sana. Helal canım.
Ke. Ne yapıyoruz?
Nazarın değecek yani ya, değil mi?
Değilsin değilsin. A W P.
Bakan yoktu, olabilir şimdi.
Sanki buradan gelirler. Oğlum Vural önüme gelme.
Short bakmıyorum ha, short bakmıyorum ha.
Vural.
Sessiz.
Short bakmıyorum, short var aynen, bak oraya bak var.
Kapat Vural.
Ural helal lan sana. Pardon Mehmet, unutmuştum. Short bir tane daha var. Biraz biraz daha şey yap. Eğil aynen.
Nice.
Helal be.
Süpersiniz beyler.
Bu kimin? Mure. Aa, bugün uğurlu geldi piç.
Herhalde. Oğlum bak yani düzgün konuş, düzgün konuş.
Aile izliyor değil mi?
Aile izliyor. Ee, Aliş smoke sen at, bende yok. Allah belanı versin.
Aile halam izliyor, teyzem izliyor, dayılarım izliyor. Ayıptır ha.
Aliş o gel geç. Adamları vurayım, ne bekliyorsun?
Geçeyim. Geçtim.
Long'u boş bırakma.
B rush geliyor.
Long ben.
Short var short.
Short var bir tane daha.
Bakıyorum.
Bir tane daha var. Mid var bir tane. on altı canım var.
Yardıma geleyim.
Yardıma gel gel. Ya ya orada kal, orada kal. O lower'a geçmiş olabilir Aliş. Ben yerim güzel.
Tamam.
Gelirse yer kafayı. İnşallah tabi. Çifte kaçtım, zıplarsa bile tık tık. Keklik gibi avlayacağım onu.
Nerede adam?
Bilmiyor, bilmiyoruz.
Bomba düşmüş burada. Bomba düş.
Bombayı ben.
Boşa sıkıyorum.
E ben ama ben de bakıyorum.
Baba base mi yap?
Tık. Muhammed izlesene Muhammed. Muhammed. İzle beni hele bak. Beni izlesene. Tık. Nasıl?
Vay amına koyayım.
Oğlum düzgün konuş. Hele bak bak. Kendileri nasıl fır- Oğlum bir spreyle hepimizi alması yok mu peki? Adam gelmiş long long long. Longta longta. Ha öldürdü beni şerefsiz ya. Herkesin arasında geldi beni öldürdü.
Bıçak ya. Abi bıçak bıçak.
Adam orası long mudur Murat?
Herkesin arasında geldi. Oğlum şaka yapmıştım longu. Autoları almamızın vakti değil mi?
Valla ben A W P'ye atıyorum.
Ben bu algı çok sevdim amına koyayım. Bırakmak istemiyorum.
Sana.
Tüm takım oto çeksin.
Helal amına.
Tüm takım oto çeksin.
Bütünleştim artık.
Tüm takım oto çeksin.
Oğlum silahları imha edin amına koyayım.
A W P'yim abi.
Yo gelsin alsın.
Lower var.
B'de bir tane benden yedi.
A P duydunuz.
Short dikkat. Arkadaşlar ben hileyim.
Sıkma boşuna Muri.
Kes sesini lo. Bomba bende.
Nice.
Bomba bende. Değilmiş demiş pardon.
Short.
Longa molotof geldi.
E, mid'de yetmiş sekiz yemiş.
Bomba burada.
Mid yetmiş sekiz. yetmiş sekiz asistim gelmedi daha. Nice.
Hele.
Ali sen hayırdır ya?
İş yapma öyle şeyler. Güzel.
on dört bin para nedir amına?
Almamış.
B B.
B mi? Bence bir long gitmemiz var. Benim önden girmemiz lazım.
Oğlum B yapın
Bir şey olmaz.
Yo yo B B.
Bir şey olmaz.
zaten boş yapma.
A A.
B A A. A yapıyoruz.
A.
Flash atın gireceğim.
Ulan oğlum manyak mısınız amına koyayım?
Flash yok.
Manyağız lan.
Ya bırak.
Flash atacak mısın, atmayacak mısın?
Flash yok. Ural, Ural belanı sikeyim. Benim üzerime oynama. Yeter, bıktım.
Al onu kırk iki.
Çıkın arkadan geliyor.
Bak.
Hiko gösterme. Hiko süper oynadın amına koyayım.
Hadi be.
Malsınız ha.
Oha.
Ya amına koyayım.
Longa giriyoruz. Ural şeyi öldürüyor. Aliş'i gösterme diyoruz, adama gösteriyor.
Al Murat, al al.
<laughs> İkinci kurşuna bile ihtiyaç duymadın. Tek attın.
Tamam susun oğlum.
Aynen ha.
Susun oğlum, mal, mal gibi başta A'ya giderseniz olacağı budur ama.
Eko muyuz?
Yo, Mac'tenleri çek, B yapıyoruz.
Ben info vereceğim.
Flash yok. Nice.
Lower var iki tane en az.
Kalk önümden. Oğlum kalk önümden, o kimdi?
Hiko keşke bana vurmasan ya.
Tamam ben de geçtim.
Keşke bana vurmasan ya. Bana vurdun oğlum.
Büyüyünce unutursun, bir şey olmaz.
Muhammed seninle mid kesmemiz yok mu? Ah be Muhammed. Yazıklar olsun.
B bir de.
Keleşin burada kalsın Muhammed. Alacağız yani.
Kaç be?
B yok.
B yok aynen. Gelin be.
O neydi lan? O neydi? Arkanda. Beni nasıl
Beyler bomba gelecek mi? Ha.
Vural o nasıl sprey ya?
Alişe flash atıyorum. Lower var.
Oradadır.
He oradadır. Geliyorlar.
Geliyor tünel. Tünel. Helal Muri.
Oy!
Helal ki.
<laughs> Gördünüz mü lan? Babayım baba. Buradan tüm yapımcılara teşekkür ediyorum. İyi seyirler.